Hi guys bro!
Hi guys bro.
Kanalıma... <laughs> Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Umarım gününüz harika geçiyordur. İyi hafta sonları diliyorum öncelikle.
Herkese.
Bugün muhteşem bir içerikle karşınızdayız.
Evet. Değerli eşimle birlikte bugün nostaljileneceğiz arkadaşlar.
Evet bugün
Sizleri de nostaljiye doyuracağız. Çocuğumuza işte ileride. Bak yine konuyu çocuğa getirdim ya.
evet.
Bak.
Aa, uu, aa.
Şöyle.
Evet, nostalji yolculuğu yapacağız arkadaşlar. Feriköy Antika Pazarı'ndayız bugün. Sizlerle beraber antika pazarı gezeceğiz. Saatler, telefonlar, antika eşyalar, belgeler, gazeteler.
Ben daha önce buraya gelmiştim.
Aklınızı...
Seninle de buraya gelmeyi istiyordum. Bugün geldik. Bugün nasip oldu.
Ben hiç gelmedim. İlk kez, ilk kez geliyorum.
Ve çok beğeneceksin gerçekten. Bayılacaksın yani.
Burası Bomonti'de arkadaşlar. Bomonti İstanbul'da ve Türkiye'nin en büyük pazarlarından, en büyük antika pazarlarından da biri.
Evet.
Çok merak ediyorum, heyecanlıyım.
En büyük antika pazarı.
Evet.
Aynen. Hadi bir an önce gezelim.
Senin Senin şu üstündeki <laughs> antika pazarına veririz belki.
<laughs>
<laughs>
Evet, antika pazarının girişine geldik değerli eşimle birlikte.
Ay çok güzel şeyler var ya.
Şu an girişine doğru gidiyoruz.
Baksana. Harika.
Evet.
Yani burada insanlar evde ne bulduysa, eski babaannelerimizin evleri vardı ya mesela, böyle o ahşap vitrinler, vitrinlerin içindeki ürünler falan.
Evet.
Hepsi burada satılıyor.
Bak. Kaset ilk dakikamızda hemen kaset e, şeyi bak, görüyor musun?
Evet.
Bayağı da kalabalık ha.
Çok güzel.
Baksana şu satranç tabağına bak.
Baksana. Aa çok iyi. Tepsi mi o?
Bu tepsi mi abla?
Dekor.
Dekor, takım değil mi böyle? Fiyatını öğrenebilir miyiz? sekiz bin beş yüz T L.
sekiz bin beş yüz. Bak görüyor musun?
Hmm, ama değer.
Nerede? Ha, fiyatları görüyorsunuz değil mi? Öyle antika deyip ucuz sanmayın yani.
Teşekkür ederiz.
Gayet pahalı buralar. Çünkü değerli şeyler antika olduğu için değerli ürünler bunlar.
Sevgilim böyle mi gidelim, böyle mi gidelim?
Bilmem, böyle gidelim.
Hadi gel.
Buradan başlayalım.
Bak bak. Aa, saate bak. Gezelim bir bakalım ha.
Bunlar ne? Bunlar ne? Bu ne mesela? Bu nedir?
Bu ne?
Kumaş baskısı.
He, bunu boyuyorlar.
Aa, bunu ne zamanlar, ne amaçla yapıyordu insanlar?
Üstüne basıyor.
El kumaş baskısı, el, makina değil yani.
Ha, elle kumaş baskısı yapıyorlar.
Ha.
Ha. Aa, çok iyi. Bayağı eski olması lazım. Çok iyi.
Güzel güzel. Bir an bak nasıl hayırlı geldi.
Teşekkürler.
Tez bak kalabalıklaştı.
Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> E, ayağım uğurlu gel.
<laughs>
Aa, şey değil mi bu? Dur. Savaş zaman ne bileyim şey bak.
Evet, salla aşkım hemen.
Bilemedim.
Hemen salla.
<laughs> Ay şu çok şık değil mi?
Evet, duvar saati.
Şu da saate bak.
Termometrede.
Kim bilir kaç yıllık bunlar var ya.
Çok iyi. Maksimum iki yıllık.
Şuna baksana. Kim bilir nereden kalmış.
Kamera. Çocuğumuza işte ileride. Bak yine konuyu çocuğa getirdim ya.
Evet.
Bak.
Ya. O bak.
Değil mi? Antika bir şey alalım çocuğumuza buradan.
Evet ya.
He?
Aynen bak, gelecekteki çocuğumuza ya.
Çünkü çünkü bizim zamanımızda mesela Blade'ler vardı böyle. Neydi onların adı? Beyblade'ler falan vardı. Atari vardı.
Bak çocuğumuza antika bir şey aldık mesela. Çocuğumuza verdik, şöyle yapacak.
Mesela bak.
Şöyle yapacak bak bak. Bu ne?
Bu ne? <laughs> Bak mesela çocuğumuza gel Yusuf'um ne güzel. Mesela şundan bir tane odasına falan değil mi? Alınabilir yani.
Evet. Güzel güzel.
Çok güzel.
Gel.
Yine çini işlemeli bak tabaklar var burada. Bunlar da el yapımı olabilir bu arada. Değil mi? Evet, bunlar da el boyamasıymış. Bak ne kadar güzel çizmişler. Saat beğendim.
Sana ben bir tane saat alasım var.
Bütün kadın saatleri beş yüz T L'ymiş. Ama biraz daha araştıralım.
Bakalım başka yerlerde de vardır belki.
Biraz daha bakalım. Çünkü ben bir tane saat istiyorum. Böyle oluyor ya eski antika altın rengi. Çok şık oluyorlar. Onlardan bir tane bulacağız. Burası da bakın kitap kısmına geldik. Burada var ya kim bilir.
Eski eski kitaplar, mesaplar. The World of Today.
Çok eski kitaplar ya bunlar.
Yok be.
Antika kitaplar.
Aşkım yok be.
Baksana şu dergiye baksana. Mel Gibson'ın filmi bak. John McCarthy. Görüyor musun? John McCarthy'nin eski dergisi var burada.
Eski mi? Tanıyor musun adam? Oha bu ne? İncil mi?
Aşkım Mel Gibson. Mozaikleri. Belkıs ve Zeugma mozaikleri. Aa dur şey e, Yunan bu kitap.
Abi bir bakabilir miyiz şuna?
Bu kitap ne şey mi? E, Yunan mitolojisi falan mı? Ha, mozaiklerle alakalı.
Ha, biz Antep'te gitmiştik ya, onun şeyi gibi herhalde.
Aynen Antep'teki sergiler gibi.
Bu e, kaç para abi, ne kadar? dört yüz T L.
dört yüz.
Bu da kutusu.
Yani burada mesela çok eski bir şey incelemek isterseniz burada gelip kitabını bulabilirsiniz. Çok eski bir konuyla alakalı araştırma yapmak isterseniz günümüzdeki içeriklerden değil de eski kitaplardan daha çok faydalanabilirsiniz.
Bu kitap bölümüne en son alışveriş yaparken gelelim.
Bak insan embriyolojisi. Yine bir bebek.
Ne ya? Bebek değil mi?
<laughs> Bebek şey.
Doğum şeyiyle alakalı.
Aynen.
Bunu almak lazım. Bunu öğrenmek lazım.
Bu şey anlatıyor işte doğum şeyleri, fetal dönem bilmem ne. Doğuma kadar olan bütün süreçleri anlatıyor. Bu konuda ileride inşallah bilgileneceğiz zaten.
Aa. Abi bu kaç para? Doğumla alakalı kitap. İnsan embriyolojisi. iki yüz lira. yüz lira olur mu? yüz elli?
Bak. <laughs>
yüz elli versene. Niye?
Alacak mısın?
Alacağız tabii. Bu ihtiyacımız var buna.
Ne alaka insan embriyolojisi ya?
Ben bunu okurum.
Bence bu daha güzel ya. Bakın Star Wars var. Star Wars koleksiyoncularına buradan sesleniyorum. Bakın.
Aşkım.
Ay çok iyi. Şey var burada.
İnsan embriyolojisi.
Karikatür.
yüz elli lira.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ay şimdi ben Star Wars diyorum, sen embriyo diyorsun ya. <laughs> Hayır hayır istemiyorum.
Alalım şunu. Iy, fotoğrafa bak.
Öyle çıkıyor.
Almayacağım bunu.
Yok.
Niye? Biliyorsun yani.
Bu olabilir ama bak bu çok iyi. Şey var, karikatürler var içinde bak gel Yusuf. Çok iyi ya, bunların hastaları var. Tokyo'da falan görmedin mi? Japonya'da şeyler vardı böyle.
He, evet evet. Tamam.
Ne deniyordu onlara siz bilirsiniz. Unuttum.
Anime, anime, animeciler.
Anime karakterlerin aynen böyle karikatürleri oluyor. Bunların da çok hastaları var.
Tamam.
Biraz daha bakalım.
Teşekkürler abi.
Teşekkür ederiz. Orada da kitapçı var.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Buradan bir şey alırken o alacağımız şeyi beğenmemiş gibi yapmamız lazım. Anlatabildim mi?
E, ha evet doğru.
Ama çok beğenmiş gibi yaparsak adam indirim yapmıyor. Ama beğenmemiş gibi yaparsak indirimi kaparız.
Doğru. Yani mesela bir şey beğendik, tamam mı? Şöyle yapacağız. Aa falan yapmayacağız.
Aynen. Sakin olacağız.
<laughs> Şöyle yapacağız. Hiç beğenmedim ama alalım.
Aynen aynen. Onun gibi. Öyle davranın.
<laughs> Ay, o, o yani indirim indirim için.
Anladım abi.
Ay sigaralığa bak. Yani mesela bir şey beğendik, tamam mı?
İndirimi kaparız.
Şöyle yapacağız. Aa falan yapmayacağız.
Aynen.
<laughs> Küllük bu, küllük.
Duvar şeyleri.
Çok iyi.
Duvar heykelleri.
Şunlar da çok güzel.
Evet.
Şimdi hangi ressamdı böyle şey?
Picasso. Hı hı.
Picasso muydu? Emin misin?
Eminim. Ha, beğenmedik.
Çocuk kültürlü. Siz nerelisiniz?
on T L'ye çocuk kitapları.
Evet.
Ya çocuğumuza kesin bir şey alalım buradan.
Tamam alacağız. Bak antika yüzükler.
Kolyeler, yüzükler.
Aa bir şey söyleyeyim mi? Bak yüzük. Aa Hürrem yüzüğü. E, dokunabilir miyiz? Hürrem yüzüğü. Yusuf. Hürrem'in yüzüğünden.
Beğendin mi?
Aynısı.
Alalım yavrum, ayıpsın.
Bir tane yüzük alabiliriz ama bu değil.
Oo, ben de şunu mu alsam?
Dur bakayım.
Bak.
Ay bakar mısınız?
Bakar mısın? Çok güzel.
Çok iyi bir yüzük. Ne kadar bu? Yani çok da beğenmedim. <laughs>
Beğenmedik ama bir yine fiyatına bir bakalım.
Ama güzel. Ne kadar bu?
Tartacak tartacak.
Ha tartacaksın. Tart bakalım.
Ama beğenmedik yani.
<laughs> Hani beğendik de beğenmedik.
Eyvallah, sağ olsun. Kaç paraymış?
altı yüz.
altı yüz. Eh, beğenmedik ama dört yüz alırsa.
<laughs> Beğenmedik diyoruz ki indirim yap.
Aynen.
Taktik. <laughs> Ay bu çok orijinalmiş ya.
Hadi bunu ama takmazsın ömür boyu ya.
Ama baksana çok orijinal değil mi arkadaşlar? Neyse sağ olun, teşekkür ederim.
Al ya bir tane.
Yok almayacağım.
Ciddi misin? İyi abi, kolay gelsin.
Pahalı geldi. Pahalı geldi, pahalı. altı yüz yani tamam işçilik mişçilik de. <laughs> Bu arada fiyatları görüyor musunuz?
Tamam.
Öyle antika eski deyip geçmeyin, küçümsemeyin yani. Gördüğünüz gibi fiyatlar gayet fahiş. Aa çok iyi.
Bak buna odun ateşinde yakıyorsun. Çayı da buraya koyuyorsun, ısıtıyorsun, çay oluyor.
Evet. Muhteşem.
Çok iyi. Anladım abi.
Bu şey mi, mühür mü?
Yok ya, terazi şeyi o.
Ha. Ona da benziyor ya böyle mühürler eski.
Burası biraz bakır bölümü.
Aynen.
Öyle bir şeyleri var.
Ama bunlar bayağı eski ya, değil mi?
Tabii tabii.
Bayağı eski.
Bizim köyde, bizim Serendi'de bulursun.
iki yüz.
O bak iki yüz yaşındaymış.
Bakabilir miyim abi? Ne diyor? iki yüz yaşında mıyım? Ha şu.
Ha şurada.
Vay anasını.
Çizimler var üstünde.
iki yüz yaşından falan. Abi sorma sahiptir, kaç paradır bu?
Aslında beğenmedik ama soruyoruz.
altı bin lira. altı bin lira.
Evet. Öyle öyle öyle. Buraya asıl koleksiyoncular geliyor böyle, tamam mı?
Abi sağ olun. Aynen.
Hani böyle delileri var, manyakları var. Koleksiyon yapıyorlar böyle eski antika koleksiyonları. Onları tamamlamak için parçaları burada arıyorlar böyle yerlerde. Biz, biz öyle.
Sen yine sen yine burada beni biraz unuttun, ihmal ettin gibi.
Bak. Ne alaka?
Efendim abi?
Bunlar da yenidir. Yani bazıları söyler ki eskidir, bilmem
Anladım. He, yeni ama eski gibi satıyorlar.
He.
Anladım abi. Sağ ol. Kolay gelsin.
Şu anahtarlara bakalım.
Kalbimin anahtarı nerede?
Evet, kalbin anahtarı olsa olsa bu olur bak.
Evet.
Büyük bir kalbe sahip olduğum için. Bunlar da arkadaşlar eski han kapıları falan oluyordu ya böyle Antep, Urfa'da hala vardır, görürsünüz böyle. Ahşap büyük kapılar vardır böyle.
Oy, gelsene bir.
Onları açarsın.
Bu ne oğlum? Mermi şeyi bu. Ee, ne o?
Allah Allah.
Şarj e, mermi
Ne? Dur.
Ka- atı sıkılmış yani.
Hayır. Ya çok zevkli gezmesi gerçekten, öyle mi aşkım?
Evet.
He?
Bayağı keyifli. Kolay gelsin abi.
Böyle ne var ne yok bayağı şey dikkat çekiyor yani.
Gel gel buraya gel buraya gel. Tüfek.
Oo çok iyi. Bak mesela bunu gerçekten almak isteyenler... <laughs> Yusuf yıktın ortalığı.
Bu ne ya? Şey mi?
Yine yangınlar, yine ben.
Spor eski zamanın ha?
Sanmıyorum ama.
He ya da şey, şunun içinde şöyle dövme şeyi olabilir.
Ha, dövmelik mi?
Bu ne?
Olabilir.
Beyblade.
Aynen <laughs> aşkım.
Öyle herhalde.
Şunu da bu standa koymak ister çıkar.
Evet.
Şu siviti de.
Antika olarak bu sivitimi de
Antika sivit e, arkadaşlar Pull and Bear'dan e, üç senelik.
koyacağız.
<laughs>
Satışa koyuyorum. AtakanÖzyurt giydi.
Aynen. Reklamı da var. Aynen.
Ya ben bak sana sürekli dokunuyorum ya, yorumlarda şey yazıyor. Atakan temas bağımlısı.
Evet, ben de öyleyim.
Evet.
Bilmiyorlar ki.
Nasıl? Ne?
Bilemezler.
Ne? Evet doğru.
Bilemezler. Boş ver onları. <laughs> Gel. Takı tuku en sevdiğim. Bir dakika. Aa bak saatlere bak.
Oha şu saate bak. Baksana şuna.
Oha. Ay. Bir şey söyleyeceğim. Şu yüzük peki? Bir gelir misin? Bina yapmışlar yüzük.
Harbiden ha.
<laughs> Çok iyi.
Yüzeye kat çıkmışlar. Bakın yüzeye kat çıkmışlar.
Şuna bakar mısın ya? Sultan Süleyman'ın yüzüğü gibi aynı. Baksana.
He?
Aşkım. Mesela şununla çekeceğin sabrı düşünsene bir. Allah aşkına. Şununla çekeceğin sabrı düşünsene ya. Sabır, sabır, sabır. <laughs> Anladın mı?
Harbiden ha.
Bunlar da mı şey eski mi?
Abi kolay gelsin. Dokunuyoruz ama bir sakıncası yok değil mi? Bak şu saatin orijinali, şu saatin orijinali.
Çok iyi ya. Baban, baban kullanıyor mu baban?
Baba şu saatin orijinali kaç para biliyor musun? bir milyon dolar.
Hublot, evet.
Evet, orijinali bir milyon dolar.
Bence normalde de pahalıdır ki şu anda da pahalıdır o.
Sorry.
Sor.
Şu ne kadar abi?
Hublot'un.
beş bin.
beş yüz.
beş yüz.
Teşekkür ederiz.
beş yüz lira. Tamam, kolay gelsin.
Abi de, abi de şaşırdı.
Aa.
<laughs>
Ha beş yüz. beş yüz. Abi şöyle yap. beş yüz herhalde. <laughs>
Ben şey, ben henüz o kadar ünlü olmadım.
Hop dikkat.
<laughs> O ocak yanıyor alttan.
Bu da Şubat.
Baksanıza eski tarz.
Nasıl şaka?
<laughs> Bu da Mart olsa gerek.
<laughs> Bu Ocak, Şubat, Mart.
Evet. Hayır, bu gerçekten bak es çok eski bir ocak olsa gerek değil mi?
Aynen, üzerine tencere koyuyor, alttan şeyi yakıyor.
Mesela bunu kullanmak. Bak, bak bu da ocak.
Aynen.
Ay arkadaşlar, arkadaş, aşkım.
Aşk, çantaya bak, çantaya bak, çantaya bakar mısın?
Oha, bakar mısın? Oha, çok orijinal.
Evet.
Şura biraz parçalanmış ama kim bilir kaç yıllık.
Dur bakayım, aç bakayım şunu.
Bak gel içine bak. Yalnız çok kaliteli biliyor musun?
Bunu kim kullan?
Gerçek deri bu.
Şey ya, bu çok çok eski, baksana şuna.
Gerçek deri. Yani bak şimdi ben alayım bir kombinimi. Gitti değil mi?
Evet, gitti.
Tek gitmiş ütü mü?
Bu ne?
Ne o?
Bu ne lan?
Çok cahiliz ya. Yeni nesil niye böyle?
Fem o aşkım kaykay.
Eski olsa hep bilir.
Kaykaylara bak.
Oha! Muhteşem.
Buldum çocuğumuza alacağımız hediyeyi.
Gerçekten çok iyi.
Buldum çocuğumuza alacağımız hediyeyi. Ya da almayalım ya, düşer müşer.
Bana buna emin olamadım şu an.
Düşer düşer, almayalım.
Bu çok ağır aşkım. Baksana demir bu.
Harbiden ha.
Plastik değil. Allah.
İşte zamanın kaykayları.
Gerçekten şahane.
Fön makinesi.
Yusuf sen kendi telefonunu da bana verir misin? Aa. Ay bunlar inanılmaz güzel ya. Şu ne?
Çok güzel evet. Abi bu çok güzelmiş aynen.
Oo şu çok iyiymiş.
Eski tip araba işte şeyleri. Aa şey motor.
Şu?
Bu var ya, tahmini fiyatı söyleyeyim mi? Abi söylemeden. beş bin vardır. Bu beş bin vardır abi. iki bin yedi yüz elli.
Ya da sen beş bin demeseydin fiyatı olmayacak.
Ben iki bin yedi yüz elli deseydim tutturmuş olurdum.
<laughs>
Aha aç şunu odaya alabiliriz.
Aa, evet çok güzelmiş.
Bak.
Yalnız şurada yüzüklerin güzelliğine bak.
Astir. Aha çocuğuma alacağım hediyeyi buldum.
Tutsana bir şunu. Aa evet çok iyi. Çok iyi. Dur şu yüzüğü deneyeceğim. Ay şu tahta. Baksana şuna bak. Ay çok orijinal şeyler ya. Onu mu alacaksın çocuğuna?
Çocuğuna mı? İkimizin çocuğu zannediyordum ben.
<laughs> Galiba.
<laughs>
Evet bak bundan alabiliriz.
Alalım, niye biliyor musun? Bak Allah izin verirse inşallah onun ileride bilgisayar, şunu bunu, tableti zaten olur diye düşünüyor. Bunu sevmez ama bu bir nostalji yani. Bu şimdi alıyorum ya ben bunu.
Dur ya, daha gezmedik tamamen.
Ama çocuğa bunu alacağım. Ne kadar abi? yüz. Alıyorum abi.
Çalışıyor mu? Tamam alalım. Hadi ilk alışverişimizi.
Evet, ilk alışverişimizi çocuğumuza aldık abi. Sağ ol abi. Sevinecek inşallah. Daha doğmadı bu arada.
<laughs> Evet.
Yani daha doğmadı derken annesinin de karnında değil, ortada yok.
Daha ortada bile yok. Gelecekteki çocuğumuza inşallah.
Gelecekteki çocuğa.
<laughs> Şimdiden aldık.
İnşallah aynı onu alıyoruz. Şu an videoyu izliyor.
Teşekkürler.
Selam göndermek istiyorsan.
<laughs>
Selamlar. Kötü bir dünyaya geliyor ama olsun.
Ya, e, e.
Evet ya. Öyle deme, öyle deme.
Abi üzdün bizi be. Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Üzülürüz. Teşekkür ederiz.
Ayrıyetten çok çok teşekkür ederim. Senin için ayrı bir yeri oldu senin.
Bir şey söyleyeceğim.
Çocuğuma selam gönderen ilk insan oldum.
Eyvallah.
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 Aşkım, daktiloya bakın.
Sağ ol abi. Çok güzel.
Aa, çok güzel görünüyor.
Süs. İlk alışverişimiz tamamlandı arkadaşlar.
Muhteşem ya. Kolay gelsin.
Aa paraya paraya bak aşkım. Gel gel, on Türk lirası.
yüz Türk lirası mı? on Türk lirası yazıyor ya.
Tam da on T L olan on Türk.
on T L, evet.
Bu yabancı İran Miran. yirmi. Şunu hatırlayan var mı izleyicilerden?
Evet.
Ben hatırlamıyorum.
Ya ben çok sevdim bu pazarı. Arkadaşlar telefon buldum. Alo, kanalıma abone olup yorum ve like atmayı unutmayın.
Çalışıyor.
Eskiden, bak ben sana bir şey anlatayım.
Anladım.
Çocukken bu telefonlardan herkesin evinde yoktu, tamam mı?
Hı hı.
Hani böyle duvara monteli falan vardı bazen.
Evet.
Ve bir arkadaşımın evinde bundan vardı. En sevdiğim şey neydi biliyor musun? Şu.
Çevirmek.
Tık. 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 Hatta sihirli annem de ararken orada hatırladın değil mi? Çevirirken böyle o kadar hoşuma giderdi ki o. Niye bilmiyorum, çok hoşuma gidiyordu.
Yazık ya, nasıl bir çocukluk geçirmişsin.
Vallahi hiç sorma ya. En azından çok iyi ya.
Arka, aşkım şuna bakar mısın?
Oo çok iyi. Ama çalışıyor mu? Yok. Değil mi? Çalışmaz bunlar. Ya ben gözlerimi alamıyorum. O ne?
Aha dolu sigara.
Sigara mı?
Evet.
İzmir. Oo bak.
Enternasyonel fuarı. Önermiyoruz bu arkadaşlar.
Evet önermiyoruz kesinlikle.
Sigara sağlığa zararlıdır. Ama eski fiyat.
Antika diye hoşumuza gitti sadece.
otuz beş T L. Aa.
üç yüzü üç yüze kapatırım ben bunu.
Beğenmediğini söyle. Al onu.
üç yüz olur mu abi bu?
üç yüz olur mu?
Olur olur.
üç yüz olsun.
üç yüz üç yüz. Alacağım üç yüz olursa.
üç yüz olsun.
üç yüz elliyi almam. Vallahi almam.
Ben uygun dedim size. Ben mal almayı seven biriyim. Satmayı değil.
Adam nasıl ikna etti görüyor musun?
Evet ama yok ya, üç yüz elli veremeyiz.
Bak Instagram sayfamı takip edin, görürsünüz o zaman.
Şimdi biz video çekiyoruz. Bütçemiz var. Belli bir bütçe alışveriş.
Şeyiniz var da bak.
Çoğunu veremem şimdi buna. Yardım et bize. Bak
Ona birikim yapacaksın, öyle alacaksın.
ben senin reklamını yapayım YouTube kanalımda.
Benim reklama ihtiyacım yok. Instagram'a bak, tanırsın o zaman.
<laughs> Ha.
Kaç bin takipçim var?
Benim takipçiye ihtiyacım yok ki.
Abi bir şey soruyor. Benim ona ihtiyacım yok. Benim şuna ihtiyacım yok.
Ben bak birazdan Niki gelecek yanıma. Sohbetimiz, muhabbetimiz. Barış geliyor. Vapur sahibi. Zaten beni bilen biliyor.
Instagram'da kaç takipçim var abi?
Takipçime gerek yok. Haftada üç yüz dört yüz bin kişi takip.
üç yüz dört yüz bin. Abi adamın takipçiye ihtiyacı yok.
Benim takipçiye
Evet.
Biz senin reklamını yapsak da zaten seni yükseltemeyiz.
gerçekten ihtiyacım
Abinin kibir.
<laughs> Ha?
Benim üç yüz bin takipçim vardı ya benim.
elli lira için bu kadar kavgaya değer miydi?
Aslında şov yapacaktım. Şöyle takipçi sayımı çıkaracaktım. dört milyonu da dedim.
Ya bilmiyorum, bazı şeylere kafamda fiyat biçiyorum. Konu elli lira değil mesela. Onun şeyine geçemiyorum. Haksızlık gibi geliyor yani, anladın mı? <laughs>
Bihter yanıyorsun.
Muhteşem ya. Şu saatin güzelliğine bak. Bir de şey var biliyor musunuz? Instagram'da bazen sayfalarda oluyor ya.
Ne?
Eski antika şeyleri alıyorlar, yeniliyorlar, dönüşüm.
Hı.
Mesela alıyor bir vitrini, antika senelerdir böyle yıpranmış, bambaşka tanıyamayacağınız bir vitrin haline getiriyor.
Hı. Peki bugün senin bu güzelliğini hiç konuşmamamız.
Bugün ben antika pazarı kombinim. <laughs> Evet.
Senin şu tatlılığını bugün hiç dile getirmemem.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hafta sonu pazar günü müsaitseniz, İstanbul'da yaşıyorsanız kesinlikle evet, ve çevresinde bir gününüzü buraya ayırabilirsiniz.
Evet, ve İstanbul çevresinde. Evet.
Gerçekten çok güzel, kaliteli bir vakit geçirirsiniz yani.
Yani o kadar zevkli ki bakmak. Burada size ne kadarını gösterebiliyoruz bilmiyorum ama yine bir kamera.
Benim köşem, evet, nostaljiye döndüysek duygusal bir anımı anlatmak istiyorum sana.
Şu çok iyi. Ne?
Çocukken e, hep bir kameram olsun istemişimdir gerçekten. Şu kameraları gördükçe hep bir fotoğraf çekeyim, işte şey yapayım.
Yok muydu? Ama videolarınız var, çocukluk videolarınız. Baban çekmiş.
Var ama benim olsun istiyordum.
Ha, senin olsun istiyordu.
Aynen. Babam değil bu arada. Amcam İstanbul'dan gelmişti.
Şimdi ekipmanların say say bitmez.
Evet, o videoyu da hatta koyalım bir videoya. Amcam İstanbul'dan gelmişti Kabataş'a, Ordu'ya. Bizim videomuzu çekmişti.
Allah Allah, kurban olay, Allah yeter. Sevdiğimi son duyuyorsun yakından.
Var senin çocukluk videoların. Bir tane var ya, şey şarkı söylüyorsun böyle.
Bir tane var. Evet, evet. Dağlar Dağlar şarkısını.
Bizim de vardı. Böyle açılan, açılıyordu böyle.
Hep böyle kameram olsun isterdim. Şu an var çok şükür kameralarım.
Çok şükür. Şimdi nasip olmuş.
Aynen.
Allah'a şükür.
Allah'ım çok güzel şeyler nasip etti bana ya. Vallahi sevdiği kuluyum büyük ihtimal.
Değil mi?
Öncelikle seni.
<laughs>
Niye güldü? Şaka yapmadım.
Ya şaka diye gülmedim. Bak işlemeler. Gel.
İşlemeler. Bak.
Bunlar el emeği, göz nuru.
Bunu şey e, anneler hep televizyon raflarının üstüne asarlardı.
Evet.
Yani vardı vardı.
Sizde de var mıydı? Her şeyin üstünde ya.
Aynen.
Her şey vitrin. Televizyonun ve televizyon izleyeceğiz. Televizyon üstünde vitrin var. Şey var.
Örgü.
Örgü danteli var.
Dantel.
Telefonun güzelliği. Telefon ne kadar abi? Çalışıyor mu bir de? beş yüz.
dört yüze alalım. Telefonun güzelliği. Antika bir şey alalım çocuğumuza burada.
Evet ya.
Çok orijinal.
Şöyle bir iki milyon takipçiyle işimi uzaklaştırayım ben buradan.
<laughs>
<laughs>
Çantaya bakın. Plan bir ya. Vallahi bak.
Aa, bu pantolondan yapmış ya bunu.
Evet. Pantolondan yapmışlar. Yani Türkiye'nin başka yerlerinde de bu pazarlardan vardır ama buradaki en büyüğü.
En büyüğü burası. Aşkım magnet.
Ne yapacağım magnet?
Bir tane almak lazım.
Aa bak.
Bak her ülkeninki var.
Şey, bizde var zaten.
Şu ne? Trabzon mu?
Yok ya, çok orijinal bulmadım.
Aha telefona bak.
Böyle telefon mu?
Merhaba, kolay gelsin.
Gel gel.
Nasılsın abi?
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ olasın.
Yenge hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun. İyiyim, siz nasılsınız?
Senin tezgahın mı abi bura?
Evet, burası benim dostum. Ne yapıyorsun, iyisin?
Ha. İyiyiz abi, çok şükür, her şey yolunda.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim içimde ukde, ben yengeye bir hediye vereceğim.
Evet.
Yani evde, aynen.
Öyle mi?
Hayır, teşekkür ederim.
Lütfen.
<laughs> Çok sağ ol abi,
<laughs> Sağ olun.
Lütfen.
teşekkür ederiz. Sağ ol, düşünmen yeter.
Teşekkürler.
Yok, bir şey hediye edeyim yengeme.
Yani şu...
Yenge sen bir bak, ne istiyorsan onu al.
Vallahi şunu beğendim.
He.
Tamam.
<laughs> Kullanırız.
Tamam. Onu paketleyeyim ben sana.
Aynen.
Çok güzel.
Güzel.
Küllük.
Küllük.
Ya kaç defa yemin ediyorum gelecektim kağıthane. Ya dedim arkadaş bir insan bir cevap.
Eyvallah abi.
Siz de mi Ordulusunuz?
Bütün ben de Fassalıyım.
Ha,
Aha.
Benim eniştemin işte önceden takip ediyordum.
Fatsalı'sınız.
Her yerde takip ediyorum. Hatta Kağıthane'deki o şeyde oturduklarında da bir ara dedi ki işte Şöhret Oma ben dedi Fatsa'da falan eniştemin lokantasında çalışmış.
Evet, eskiden.
Öyle deyince <laughs>
Ha, vay be. Tamam, merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin.
Çok güzel. Hem esnaf muhabbeti hem böyle tanıdıklar. Samimi bir ortam yani. Hüseyin abimizin de standı yine Feriköy Antika Pazarı'nda.
Hüseyin.
Gelirseniz Ordu Fatsalı abimizi bulun. Bizden bir selam söyleyin, indirim varmış.
<laughs> Evet.
teşekkür ederim.
<laughs>
Bir fotoğraf çekilelim mi üçümüz?
Tabii abi.
Tabii ki.
dört bin beş yüz T L.
Aa,
Evet. Bu da beş bin iki yüz.
neyi var peki bunların?
MacBook Pro iki bin on eski aşk.
Çalışmıyor.
Eski eski.
Ha.
Mac Studio sekiz bin T L.
Bir şey taktığımda bana soracaklar.
Bir şey.
Bunu, aa bunu nereden aldın? Ya bunu Feriköy Antika Pazarı'ndan aldım diyeceğim.
Ya bir şey arıyoruz da böyle darbuka falan.
Darbuka böyle.
on lira. Tamam, bir tane aldım.
Tamam. on liraya. <laughs> Nereden aldın bunu mesela diyecekler.
Gucci.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Alo. Şey, bu şey değil mi ya?
Geliyorum hemen.
Kötü yola düşmüş. <laughs> Kötü yola düşmüş.
<laughs>
He. Barbie.
Bu Barbie'likten düşmüş ya.
Ankara'da.
Baksana şuna bir yakın çeksene.
Antika kötü yola düşmüş antika Barbie satıyor. Saçlara bak, kesmişler. Ne var orada? Yine oyun konsolları bulmuşsun bir şeyler.
Evet, sakin olacaksın. Oha.
Aa şu çok iyiymiş bak.
Abi şuna bakabilir miyim? Oyun C D'leri. PlayStation ikinin. Bu var ya, altın değerinde, biliyor musun?
Aha. Ay
Bunu parayla satın alamazsın. Kaç para abi bu? yirmi beş.
alabiliyor musun demek <laughs> parayla.
Parayla alabiliyor musun?
Ha şunlar doğru.
Doğrudur abi, ondan dolayıdır zaten. Bilgisayar falan.
Aşkım ya.
Benim hanım ne yapıyorsun? Nerelere gidiyorsun? Nerelere giriyorsun?
Çok tatlı.
Gerçekten güzel mi o?
Evet.
Bu güzel mi ya?
Evet. Eski tarz.
Arkadaşlar ben kör müyüm yoksa?
Şu anda bu satılıyor biliyor musunuz? Zara, Pull and Bear, Bershka'da.
Bu İtalyan bu.
Değil mi? Evet, yok modelleri şu anda hala var yani.
yetmiş bir yetmiş iki.
yüz elli T L.
Kaç numara?
yüz elli T L.
Küçük gibi. Benim ayağım biraz büyük abi.
Kaç numara giyiyorsun?
kırk.
kırk mı giyiyor?
Evet.
Deneyebilirsin.
Eşimi yeni tanıyorum bu arada. <laughs> Aa, Hazreti İsa, Meryem.
Ütüye bak, ütüye bak. Aa.
Şu gelsene be.
Ne güzel böyle tablolar.
Şu adam şey gibi durmuyor mu? Bak yakın çek. Ya ya şey.
Hmm, böyle darbuka böyle.
Ya bir şey arıyoruz da şöyle bir darbuka falan.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Onu hallederiz.
He tamam. Antika kıyafetler.
Gel gel ütüye bak, ütüye.
Vintage kıyafetler pardon.
Ütü var, ütü.
Ay televizyon mu bu? Bu televizyon mu?
Eski evet, küçük televizyon. Evet.
Muhteşem.
Çalışıyor mu abi bunlar? Allah Allah.
Kazanlı ütü mü deniyor buna?
Kömürlü.
Yok, kömürlü.
Bak şuraya şuraya kömürü atıyor, ısınıyor, ütülüyor.
Ha. Aynen. Bazı şeyleri de antika diye yutturuyorlar bence. <laughs>
Burada full antika şeyler yok. Adam mesela pazarı var.
Aynen.
Geliyor pazarı kuruyor, ona göre şey yapıyor.
Tezgah ne bulursa koyuyor yani böyle tezgahına.
Ama gerçekten tekrar tekrar söylüyorum, çok kaliteli bir pazar günü geçirme noktası diyebiliriz.
Evet. Hatta var ya böyle bir daha baştan bir gezerim yani.
Aynen.
O derece. Çok beğendim. Buraya mutlaka gelin. Telefon aldırmadık hocam, gördünüz.
Aşkım şuna bakar mısın?
Bir dakika.
Şuna bak. <laughs> Aha.
Çek kılıcı. <laughs> Bir dakika, al kılıcını.
Hadi gel bakayım.
Daha küçüğünü görmedim hayatım. Çek kılıcını. Şuna bakar mısın? Bak şöyle anlayın bak, parmağımın ucu kadar.
Reyona geldik.
Dayanamadık.
Selen o çantayı alacak.
Aklım kalmıştı.
Evet.
Alıyorum bunu ben. Geri geldik. <laughs>
Adam bak, adam bak. İlk aşamada gıcıktı.
İyi ticaret bak. İyi ticaret.
İlk aşamada gıcıktı.
Biliyor biliyor.
Çantayı aldık, yine gıcıklık yapmaya başladı.
Ama biliyor biliyor bu işi. O yüzden.
Feriköy pazarındaki gıcık abiye uğramayı unutmayın.
Bunu kombinleyeceğim. Çok güzel.
Lan çantayı almışız, daha niye gıcıklık yapıyor?
Daha ne? Daha ne?
<laughs>
Ne uğraşıyorum bir adem? Değil mi?
Be Adem.
Bir de böyle bir, bir şey arıyoruz böyle darbuka böyle. Yok ya arkadaşlar, bütün standları gezdik dolu dolu.
Dur.
Gerçekten hepsi harikaydı, çok güzeldi. Yavaş yavaş pazarımızın sonuna geliyoruz. Bu arada inanılmaz bir kalabalık var. Pazar günü olduğu için çok insan var gerçekten, değil mi aşkım?
Evet.
Biz biraz keşke erken gelseydik hatta.
Daha erken gelinebilirmiş, evet.
Evet.
Sana bir telefon alacağız. O döndürmeli telefondan. O aklımda.
Evet.
Neyi beğendim? Güzel, keyifli aşkım. Her şey çok güzel işte. Daha ne olsun.
E, erken saatlerde gelin geliyorsanız. Tek tek böyle zaman ayırın. Bol bol böyle gezin, inceleyin, tek tek fiyat analizleri yapın. Pazarlık yapın, pazarlığa açıklar.
Bu ne?
Şey açacak.
Şey açacağı. He.
Hı hı.
Keyif aldın mı?
Aynen.
E, daha ne olsun o zaman.
Yani burada en çok ilgimi çeken şeylerden biri gerçekten böyle telefonlar, arabalar, bu eski saatler oldu.
Artık bitirdik o zaman.
Yeter artık, gezdik, dolaştık.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Güzel vakit geçirdik.
Mutlaka gelin, mutlaka gelin.
Kesinlikle gelin, gezin.
Gönül ister daha da böyle vakit geçirelim burada ama bu kadar oluyor. Kanalıma abone olup yorum ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.